Merhaba sevgili ikizler. Bugün günlük yaşamanızda aradığınız yardımlara daha kolay ulaşabilirsiniz. Yanınızda çalışacak bir yardımcı arıyorsanız, yapacağınız görüşmeler sonunda arzu ettiğiniz sonuca ulaşabilirsiniz. Bugün 19 Aralık 2014 Cuma Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Bugün gizli, bilinmeyen konuları merak edebilir, her şeyi derinlemesine incelemek isteyebiliriz. Akrep burcundaki ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Duygusal beklentilerimiz artabilir ve zaman zaman aşırıya kaçabilir. Kişisel zevkler, yeme, içme, para harcama dürtülerimizi kontrol etmemiz zorlaşabilir. Kuşku, kıskançlık, ego, gurur gibi zararlı duygular huzursuzluk verebilir. Ay 23.12'de Satürn'le birleşecek ve boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra 23.56'da Yay burcuna geçecek.